Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, çok güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanıyorum. Şöyle ipime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Öncelikle modelime ilmeklerimi şişime atarak başladım. Toplamda 30 adet ilmeğim var. Bunların 10 tanesi kenar yan bantları için, 2, 4, 5 tane, 5 tane de diğer kenara ekledim. 2, 4, 5 tane. Diğer kalan ilmeklerimiz model için. Modelimizin ilmek sayısı da 4 ve 4'ün katlarından oluşmaktadır. Şimdi modelime öncelikle haroşa bir lastik yaparak başlayacağım. Ben lastiğimi düz olarak örüyorum haroşalarımı. Siz dilerseniz ters olarak da örebilirsiniz. İlk kenar ilmeğimi de burada düz olarak örüp başlıyorum. İlk sırada bütün ilmeklerimi düz örgü yaparak sıramı tamamlayacağım. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz örelim. Sıramızı tamamlayalım. Şimdi burada sıra sonuna geldim. Son iki ilmeğim kaldı. Kenar ilmeğimi nasıl aldığımı göstermek için bu şekilde iki ilmeği bıraktım. Şimdi düz ördüm. Kenardaki ilmeğimi de içinden giriyorum. İpi yukarıdan aşağıya doğru alıp çıkarttım. Şimdi modelin arka yüzüne geldiğim zaman ipim arkada. İlmeğimi arka yüzden alarak diğer şişime aktarıyorum. Arka yüzden de tekrar ön yüzden haroşa olması için bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Haroşayı hepimiz biliyoruz fakat yine de ben ilk sıralarını şöyle göstermek istedim. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum ki ön yüzden haroşa dişi yapmak için. Sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Evet, bu sırada da ilmeklerimizi düz örelim ve ben birkaç sıra daha haroşalarımı büyüttükten sonra üzerine modelimizi kurmaya başlayalım. Şimdi ben lastik bölümümü bitirdim. 3 diş haroşa yaptım. Tabii siz örerken burayı daha kalın şekilde yapabilirsiniz. Lastik bittikten sonra örgünün ön yüzünden modelimizi kurmaya başlıyoruz. İlk kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bütün sırayı düz olarak örüyoruz. Zaten modelde de örnek bitene kadar ön yüzden hep ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sadece arka yüzden modelimizi kuruyoruz. Şimdi burada ilk sıramızı lastikten sonra düz örgü yaparak tamamlayalım.
Sıramızı tamamlayalım. Şimdi burada ilk sıramı düz örgü yaparak tamamladım. Kenarda da beşer tane kenar yan bantlarımız vardı. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı da düz olarak ördük. Sonda da yine 5 tane ilmeğimizi düz olarak ördük ve haroşa yaptık. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi aldım. 5 ilmeği burada düz örüyoruz. Kenar lastiği olduğu için burada 2, 3, 4 ve 5 ilmek düz ördüm. Arka yüzden bir sıra ters örüyorum. 5 ilmek kalana kadar 5 ilmeğimiz yine sonda kenar yan bantlarımız olacak. Burada ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Modelin ikinci sırasındayım. 2, 4, 5 ilmeğim kaldı. Kalan bu ilmeklerimi de haroşa yapmak için düz olarak örüyorum. Son kalan kenar ilmeğimi de şu şekilde aldım. İkinci sıramı tamamladım. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım. Tekrar ön yüzüne geldik. Ön yüzden dediğim gibi hiçbir işlem yapmadan hem kenardaki yan bantlarını hem de ortada bulunan örnek bölümünü düz olarak örüyoruz ilmeklerimizi. Dördüncü sırada da arka yüzden modelimizi kurmaya başlıyoruz. Lastikten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters, tekrar ön yüzden bir sıra düz örüyoruz. 5 tane kenar ilmeğim var. Kenar yan bantları, bunları da düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle aldım. 3. sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzüne geldiğimiz zaman artık modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve burada 5 ilmeği tekrar düz örüyorum. Kenar yan bantları için 3, 4, 5. Bu ilmek sayısını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben örneklik olarak gösteriyorum. 5 düz ördüm. Şimdi ön yüzden haroşa olmasını istediğim için 4 ilmeği tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve ön yüzden bir diş haroşamız oldu. Ön yüzden düz görünmesini istediğim için buradaki 4 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar ön yüzden haroşa olması için 4 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Ön yüzden düz görünmesini istediğim için tekrar burada 4 ilmeği ters örüyorum. Yani 4 düz 4 ters şeklinde sıra sonuna kadar geliyoruz. Başlangıçta 4 düzle başladıysak biten 4 ilmeğimizde tekrar düz olması gerekiyor ki örneğimiz daha düzgün olsun. Şimdi tekrar 4 ilmek düz örüyorum. 5 tane de kenar yan bandımız var. Bunları hem ön yüzden hem de arka yüzden düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıramı da arka yüzden modelimi kurarak tamamlamış oldum. Şöyle bakalım. Modelimizin yerleri belli zaten. Ön yüzden burası haroşa bölümü, burası düz. Tekrar haroşa, düz, haroşa şeklinde devam ediyor. Ön yüzden bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Oldukça kolay bir model. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Burası haroşa bölümümüz. Burası da düz olan bölüm ve yine burayı da düz olarak örüyorum. İlmeklerimin yönü farklı olduğu için düz örgülerimi farklı örebiliyorum. Siz bildiğiniz şekilde örebilirsiniz. Ön yüzden bütün ilmekler düz örülüyor. Kenarda haroşa bölümümüz var. Burayı da yine düz örgü yaparak tamamlıyorum. Kenar ilmeğimi de aldım. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Tekrar modelin arka yüzüne geliyorum. 5 ilmek düz örüyoruz. Haroşa olan bölümümüz 3, 4, 5. Burası modele dahil değil. Şimdi modele dahil olan yerimiz 4 ilmek ön yüzden haroşa olması için arka yüzden tekrar 4 ilmeği düz örüyorum. Şimdi burada ters ilmeğimiz var. Ön yüzden burasının düz olması gerekiyor ve 4 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek tekrar düz örüyorum. 4 düz, 4 ters şeklinde devam ediyoruz. Tekrar 4 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 4 ilmek düz.
5 kenar ilmeğim var. Yani haroşa olan bölüm. 2, 3, 4. Son ilmeğimi de bu şekilde alıyorum ki kenarları düzgün yürüsün diye. Evet, arka yüzden de sırayı tamamladık. Şimdi modelin ön yüzüne geliyoruz. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Şimdi burada 2 diş haroşamız çıktı. Toplamda 4 sıra olması gerekiyor. 4 diş haroşa olacak. Şimdi ben bunu 4'e tamamladıktan sonra ikinci modeli de nasıl kuruyoruz onu da göstereceğim. Şimdi modelin tekrar ön yüzüne geldim. Şöyle göstereyim. Ön yüzden baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 diş haroşamızı yapmış olduk ve böylelikle ilk bölümümüzü, birinci modelimizi burada tamamlamış olduk. Şimdi tekrar başa dönüyoruz. Lastikten sonra ön yüzden bütün sırayı düz olarak başlamıştık. Kenar yan bantları da dahil baştan sona kadar bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. 4 diş haroşayı tamamladık ve şimdi örgünün ön yüzünden ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Buradaki kenar yan bantlarımızı da düz olarak örüyorum. İkinci modelin ara bölümünü yapıyoruz. Şimdi ilk sırayı düz ördük. Modelin arka yüzüne geliyorum. Buradaki ilk 5 ilmek ve sondaki ilk 5 ilmek hariç diğer kalan bölümleri ters örüyoruz. Şimdi burada 5 ilmeği düz örüyorum. 3, 4 ve 5. Diğer kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Sonda 5 ilmek kalana kadar. Evet, son 5 ilmek kalana kadar ters örelim. Şimdi 5 tane ilmeğim kaldı. Bu kalan ilmekleri düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, kenar ilmeğimi de ördüm. 5. Arka yüzden de ilmekleri ters ördük. Şimdi modelin tekrar ön yüzüne geliyorum. Bir sıra daha örüyoruz. Bütün ilmekleri kenar yan bantları da dahil düz örüyoruz.
Toplamda 3 sıra ördük. Ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters, tekrar ön yüzden bir sıra düz örüp ikinci modelimizde arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Şimdi ikinci modelde yerlerini değiştireceğiz. Haroşaların üzerine düz örgüler, düz örgülerin üzerine de haroşalar gelecek. Şimdi buradan göstereyim ben ilk olarak. Şimdi burada haroşamız var. Bu haroşanın üzerine düz örgülerimiz gelecek. Düz örgülerin üzerine de haroşalar gelecek. Sadece ilmeklerin yerlerini değiştireceğiz. Düzü düz, tersin tersin yerini değiştiriyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Burada 5 tane düz ilmeğimi haroşa bölümümüz için örüyorum. Başlangıçta 4 düzle başlamıştık burada haroşa yapmak için. Şimdi ters ile başlıyorum. 4 ilmek ters. 1, 2, 3 ve 4. Burada düz örgü olarak devam ediyoruz haroşanın üzerine. Düz örgünün üzerine de haroşa yapmak için arka yüzden 4 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar haroşanın üzerine düz gelmesini istediğim için burada 4 ilmeği ters örüyorum. 2, 3, 4. Tekrar haroşanın üzerine, pardon, düzün üzerine haroşa örmek istediğim için burada 4 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Haroşanın üzerine de düz istediğim için burayı da 4 ilmek ters örüyorum. 4 tersle başladık. 4 ters, 4 düz şeklinde. Şimdi yan bantları içinde 5 ilmeği düz örüyorum. İkinci modelimizin kurulumu da bu şekilde. Sonrası zaten hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi ön yüzden de bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Devamında da arka yüzden haroşaları haroşa, düz örgüleri düz bu şekilde devam ediyoruz. Ön yüzden bütün ilmeklerimizi bir sıra şeklinde düz örelim. Modelin ön yüzünden de bir sıra haroşamız oluştu. Tekrar arka yüzüne geldiğimiz zaman şimdi ikinci sırayı da göstereyim. Devamı aynı şekilde ilerleyecek.
İlk gösterdiğim modele göre devam edebilirsiniz. 3, 4 ve 5 ilmek düzümü ördüm kenar bandı için. Şimdi burada 4 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4. Tekrar haroşa olması için 4 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Devamında gelen ilmekleri de 4 düzden sonra tekrar 4 ters, 4 düz, 4 ters ve kenarda kalan kenar bandı içinde sıramızı tamamlayalım. Şimdi burayı da aynı şekilde 4 diş haroşa olana kadar burayı büyütelim. Sonrasında yine model bittikten sonra ön yüzden bir sıra düz, arka yüzden bir sıra ters, tekrar ön yüzden bir sıra düz ve arka yüzden de yine modellerimizin haroşaların üzerine düz, düzlerin üzerine de haroşa gelecek şekilde 3. model için de 1. modelin tekrarını yaparak devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Bu modeli de büyük bir parçada daha önceden sizlere fikir olması için hazırladım. Burada haroşa sayılarımız daha fazla. Kenarlarda da 2, 4, 6 tane haroşamız var. 6 sırada yani böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 dişli haroşa örerek bu modelimi tamamlamış oldum. Şöyle baktığınız zaman modeli daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Birinci modelde haroşa ile başladık. Üzerine düz örgü yaptık. Sonrasında üçüncü modelde tekrar birinci modelin tekrarını, dördüncü modelde de ikinci modelin tekrarını yaparak devam ettik. Düz ve ters örgüden oluşan oldukça güzel, çok da şık bir model. Özellikle bu modeli bebek battaniyesine çok yakıştırıyorum. Çocuk örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, berelerde kullanabilirsiniz. Kendiniz için de güzel yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Şöyle modelimizin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.